Evet, ne demiştim? Ben her gün video atacaktım değil mi? Ama atmadım. <laughs>
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Evet, kanala hoş geldiniz. Kanalın kaçıncı videosunu atıyorum lan ben? Dördüncü videoyu atıyorum. Evet. Bugün ne yapacağız? Klasik Fortnite Battle Royale'de ekipli atacağız. Evet. Ekibimde mister Ali, Osman ve Parker Spider var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet. Direkt ne yapıyorum? Hiç uzatmıyorum. Hazır veriyorum değil mi? Evet. Çünkü beraber Ücra Hüseyin iniyorum. Beyler neredesiniz?
Aga çok fazla adam var ya.
Vallahi fazla adam var. İşimiz zor.
Arkadaşlar yok, ben ne loşta atarak gitmesi ya. Sadece biraz uzaklaşıyordum.
Birbirimize yakın oynayalım abi. Birbirinize yakın oynayın.
Yok zaten şaka yapmıştım.
Yakın oynayın arkadaşlar birbirinize.
Hamurlu var. Abi bir de şeylerin yanında dursunlar. Ee, yani trambolinlerin yanında dursunlar ki hızlı kaçsınlar.
Evet evet evet. Hani kaçma konusunda da sorunumuz olmasın.
O zaman
Tam, tam isteyen agam için buraya indi.
Hocam ben hemen o işi çözdüm.
Sen de oyunda şey diyormuşsun.
olduğum, olduğum şeyde iki tane adam var.
Knight şey diyormuşum. Sen de bu oyunda pump almak istiyorsan videoyu beğen.
Aynen. Arkadaşlar birini öldürdüm ama arkadaşı yanıma doğru geliyor. Beni safeleyin lütfen.
Me Me Mert'ten beni orada da bir tane adam var.
Beni safeleyin, beni safeleyin abi. Beni safeleyin, beni safeleyin.
Öldürdüm.
Bakın yanım yanımda. Beni safeleyin.
Tamam.
Knight geliyoruz.
Tamamdır.
Beni safeleyin, ben cam basıyorum.
Ee, Knight. Knight al şu kiti de bas.
Tamam, onu basarım ben. Bende vardı zaten kitle. Neyse, sıkıntı yok. İki tane olsun.
Adamlar yakınlarda var ha.
Şu ileride arkadaşlar benim geldiğim yöne doğru geldim.
Buralarda bir yerlerde.
Buradayım. Burada adam. otuz dört.
Geldim geldim geldim.
Tamam geldim geldim.
Arkadaşlar taramalı pompalısı var. Tambur pompalı var.
Aa harbiden sıkıntı.
Geliyorum.
Tamam tamam dur dur.
Aldım.
Helal.
Tamam, çok güzel, helal olsun.
Geldim geldim geldim.
Tamam, beni kurtarın abi. Beni kurtarın.
Neyse.
Loot'a sonra bakarsınız.
Loot'u önemli değil.
Beni kurtarın önce bir. Tamam, eyvallah. Ben şunu bir basayım hemen.
Tamam. Benim loot'tan istediğim bir şey yok.
Abi ister misin bunu?
Siz istediğinizi alın.
Kalkan var mı hocam? Bana bir kalkan çekerseniz sevinirim ya.
Evet, şurada abicim var.
Kalkan verirseniz çok sevinirim. Evet. Arkadaşlar yeni sezon yaklaşıyor. Bakalım neler olacak. Event gelirse event'in de bir videosunu çekerim. Bakalım neler olacak. Şunları patlatalım beyler.
Termal isteyen varsa oraya bıraktım.
Yanıma gelin ya. Şu şeyleri patlatalım.
Geldim.
Abi dur, tamam. Abi.
Ha dur. Şey basacaksın değil mi? Tamam. Direkt çatı basarak kıracaksın, anladım.
Abi şöyle buyur.
Tamam, eyvallah, sağ olasın. Şimdi ee, S M G var mı S M G?
S M G vardı.
S M G vardı sanki burada bir yerde ya. Ben görmüştüm.
Şurada abi.
S M G varsa bir tane S M G işaretleyin.
İsterseniz bayrağı açalım.
Bayrağı açın abi siz.
Açalım.
Av hedefini de alın abi.
Tamam. Ee, tamam.
Ya da onu ben alayım bir dakika.
Ben buradan av hedefini aldım.
Bir dakika onu ben alayım. Av hedefini ben alayım dur. Benim görevim var çünkü.
Tamam.
Jujutsu Kaisen görevlerinde av hedefini benim almam lazım.
Ha evet, ben onu yapmıştım.
Adam var, adam var.
Adam var.
Aa evet.
Adama dalın abi önce.
Burada adam.
Geldim.
Öldü.
Tamam, çok iyisiniz.
Aa tamam.
Onun arkadaşı da gelebilir. Ya direkt mi öldü yoksa şey mi?
Direkt öldü ya.
Öldü abi direkt.
Ha, direkt öldüyse arkadaşı gelmez.
Geldim.
Şunu içeyim ben.
Hmm.
Ben
Tabii siz için.
Yok.
kalkan alan var mı? Ben ona göre alayım.
Tamam iç abi iç.
Ben almayacağım.
Ay, iç.
Ben almayacağım.
Tamam. Ben açıyorum.
Kendi aranızda bölüşürsünüz hocam. Ee, ne alalım, ne alalım, ne alalım. Fişek kayması alalım. Şimdi dört kişiyiz. Pompalı mermisini bölüşemeyebiliriz. O yüzden ben kendime fişek kayması özelliğini alıyorum.
Tamam.
Ben de öyle yaptım.
Ee, ben tabancalar belli değil.
Abi kendinize fişek kayması alın çıkarsa. Çünkü çok sıkıntı. Ben kanca eldiveni buldum beyler.
Bende de var.
Tamam iyi.
Kanca buldum ben. Beyler. Ee, şey Ali Parker gelin abi şey şeyi
Efendim abi.
Geldik.
patlatın. Ee, ha. Gerçi şeyin full.
Benim kalkan full.
Parker'ın full de. Valla şey patlatmak istersen patlat.
Benim değil abi.
Şey e, Ali.
Ben patlayayım abi.
Kanca eldiveni olmayan var mı aranızda?
Yok.
Uuu. Arkadaşlar iki tane kanca eldiveni var. Ben kanca eldiveni kullanmaktan vazgeçtim. Çünkü e, şey S M G çıktı bana. Adam geliyor bu arada, haberiniz olsun.
Ee, adam canlandırıyorlar mı?
İnf var abi. Adam adam var.
Yok.
Adam geliyor beyler, haberiniz olsun.
Aynen, kanca eldiveni kullanıyor hatta birisi sıktı.
Burada.
Arkadaşlar dikkatli olun. Bakın şimdi üç kişi de kaldık.
Aynen.
Osman arkadaşımız çıktı arkadaşlar. Şu an e, herkese karşı dört versus üç atacağız. İşimiz biraz zor. Eğer bu maçta ölürsek bir maç daha atıp e, kaydı uzatabiliriz. Ama eğer direkt win alırsak sıkıntı yok. Şimdi hocam şunu bir kıralım. Adam mı vuruyorsunuz şey mi? Şu yukarıda uçan dronları mı vuruyorsunuz?
Şey var abi. Ay.
Ha, drone mu vurdunuz? Ne o? Şey.
Evet abi.
Yıkıcı pompalı. Alayım onu hemen.
Abi son.
Şimdilik sağlık eşyası almayacağım ya ben.
Yıkıcı pompalı, ben bunu alayım. Şuradan hocam şey de alayım. Mini de alayım. Big taşımayacağım. Minileri alayım.
Ben şimdilik sağlık eşyası almayacağım.
Bu şey eklendi mi oyuna ya?
Tamam abi.
Ee, yeni gerçeklik geliştirmesi.
Hiç
Ben bilmiyorum ya. Hmm,
Ben bir bakayım bir saniye. Beni bir safeleyin hocam. Ben bir bakayım.
Neredesin abi?
tamam.
Beni bir safeleyin. Eklenmiş beyler. Evet. Ateşi cephanelik. Bir ejderha nefesi pompalı tüfeği veya ejderha nefesi keskin nişancı tüfeği verir diyor. Tamam.
Ha.
Çok O P ya.
Açtım abi.
Çok O P. Gelirse alabilirsiniz beyler. Çok O P bir şey.
Aynen.
Alın o yüzden. Bu arada boss gelmiş. Haberiniz, haberimiz yok bizim. Şuradan boss'u alalım.
Aynen.
Olur.
Boss'u alalım. Kasayı açalım hemen.
Yalnız boss'a çok yakınlaşma çünkü aşırı pis tarıyorlar bu bosslar.
Ya bu boss'lar eskiden bu kadar iyi tarayamıyorlardı ya.
Aynen.
Bunlara bir güçlendirme getirdiler herhalde.
Değiştirdiler işte.
Dur dur.
Ee, Joker kozunu alıyor musunuz?
Sal. Beyaz.
Joker kozunun tüfeğini bana ver abi.
Ben almayayım. Ben almayayım.
Bana ver, bana ver.
Aynen aynen.
Ben kullanıyorum.
Tamam, siz alın. Kasa anahtarını şey aldı zaten.
Ben kartı aldım.
O adam var.
Hmm.
Adamı alalım abi önce.
Ee, geldim.
Kasayı açmayın direkt. Abi kasayı açmasaydın keşke.
Aynen.
Açtım ya.
Neyse durun abi. Kasayı almayalım o zaman. Biz önce bir adamları alalım. Kasayı ondan sonra bakarız. Nerede abi adamlar?
Şunun üstünde adam var. Şurada bir...
Buralarda bir yerlerde.
Aynen.
Ses kasın arkadaşlar.
Yalnız kasanın lootunu kaptırtmayalım.
Ha burada.
Ha,
Oo!
Helal.
tamam.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Mor çukur isteyen varsa al- alsın.
Direkt tek attım.
Benim mor çukurum var zaten.
Ben kullanamam mor çukur şimdi. Bende S M G var.
Benim mor bende mor çukur var zaten.
Alabilirim ben. Tamam, ben alayım onu.
Orada işaretledim.
Beyler kasa nerede? Ha, burada. Beyler her şeyi direkt sömürmeyin. Biraz bölüşerek alalım. Her şeyi sömürmeyelim.
Ee, tamam. Tambur isteyen burada var.
Tambur kullanmam ben ya.
Ee, ben şuradaki şeyi alacağım.
Tamam. Ya eğer istersen şöyle de var ya. Ben şunu şey yaparım.
Ee, mavi gazoz var mı? Mavi gazoz, mavi gazoz, mavi gazoz.
Buradaki kemik alfayı alan var mı?
M K Alfa, M K Alfa'yı sizden biriniz alın.
İstersen al.
Ben kullanmıyorum biliyorsunuz o şeyleri. Şunları patlata, patlatayım ben.
Sen alıyor musun Ali?
Ha, sizin canınız fullmüş zaten kalkanınız. Ben bunları patlatayım.
Sen alacak mısın?
Sen al o zaman. Ben almayayım. Ben mavi gazoz alacağım.
Yok, istersen al sen.
Yok gerek yok.
Beyler bu arada çok mu hızlı konuşuyorum ya?
Sen al.
Yok iyi.
Videoda anlayabilirler mi? Çok mu hızlı konuşuyorum?
Anlarlar. Yok anlar anlar.
Gelin şu tuvaletten yukarı çıkalım direkt.
O yukarıya mı atıyor?
Şunu alayım.
Aynen. Tünelle yukarıya atıyor.
Tamam hocam. Hemen yukarıya gidelim.
Gelin siz de tuvaletten.
Geldim hocam.
Tuvalet nerede?
Şimdi
Ee, kasanın içinde tuvalet. Veya zaten yanımızdasın sen.
e, yeni geliştirme yeni geliştirme yine çıkmadı abi ya. Tüfek şöleni alalım. Buraya bir şey attı sanki.
Bakayım ben.
Buraya bir şey atıyor. Lama atıyor galiba.
Bana fişek kayması geldi, bir de hızlı fişek geldi. Hangisini seçeyim?
Rift patlıyor arkadaşlar. Rift patladı. Lama geldi. Alalım mı lamayı?
Hadi alalım. Ben alayım mı abi?
Benim ihtiyacım yok şu an lamaya.
Tamam ben alayım ya.
Gerçi lamayı alalım arkadaşlar ya. Çünkü şey lazım. Ee, lamayı alalım çünkü mermi lazım.
Ben alayım mı abi?
Mermi lazım. Mat lazım. Bundan çıkar.
Bir şey yap.
Lama zaten sıkıştı arkadaşlar.
Ee, bu arada ben
Binanın içine girdi. Rahatça alırız.
tamam.
Tamam, aldım zaten. Bu arada mermi isteyen varsa verebilirim.
Bende, bende de şu an fişek kayması var bu arada.
Ben bütün bütün hepsini sömürdüm de kusura bakmayın. <laughs> İsteyen varsa atayım mermi.
Yok estağfurullah. Yok estağfurullah. Yok estağfurullah.
Hı.
Tamam.
Artık bende de fişek kayması var.
Tamam abi hadi. Kayalım abi gelin.
Arkadaşlar fişek kayması falan gelirse alın işte. Ee,
Aynen ben aldım zaten.
yeni bir yeni geliştirme geldi ya arkadaşlar. Ateşten Cephanelik ismi.
Hı hı.
Onu da görürseniz onu da alabilirsiniz. Hani hem deneyin hem de beğenirseniz sürekli almaya başlarsınız artık. Öyle söyleyeyim.
Benim tüm şeylerim şu an bitti.
Ben şu gerçeklik geliştirmesini açmayacağım şimdilik. Bir tane gerçeklik geliştirmem var da değiştireceğim. İstediğim şeyler gelmedi ama altınım yok. Değiştiremiyorum.
Abi şey.
Ee, atılabiliyor mu altın? Bakayım.
Altın atılmıyor. Yok, altın atılmıyor.
Hadi ya.
Altın atılmıyor.
İkinci ben şey yapayım. Vereyim, bende bayağı var.
Evet, şimdi hemen şuradan tramboline zıplıyoruz, gidiyoruz arkadaşlar.
Adam olan
Nereye gidiyoruz?
şuraya.
Hemen gidelim hocam.
Oraya hele.
Oraya gidelim. Şu anda arkadaşlar ne oldu durum ya? Evet, Phase'de üç. Osman'da bir varmış. Bende de iki kill var. Şu anda toplam altı kill ile gidiyoruz.
Adam var abi şurada.
Tamam beyler, sakin olalım. Biz onlara bir şekilde bir şey yaparız. Tam indiğimiz yerde de mi var? Ha yok, şey. Face sıkıyormuş, tamam.
Yok karşıda.
Yok şu.
Face sıkıyor, face. Tamam.
kırk altı kırk altı kırk altı. Kırk.
Onlarda şey mi var ya bu? İşe alınabilir botlardan mı var?
Aynen.
Evet, işe alınabilir bot var onlarda. Ben direkt rushlıyorum arkadaşlar.
Ee,
Bana uzaktan şey atın. Uzaktan bir destek çakın. Ben
Tamam.
tamam.
direkt rush atıyorum.
Bekle bir dakika, ben de yardıma geliyorum diyecektim ki araba var.
elli bir tane.
Şu an ara arabaya taradım ve adamı otuz iki vurdum.
Oy.
Adamın canı çok az. Adam can basıyor.
Aynen.
Ben adama
Beni kes.
Ya abi bir tane bile tutturamadım biliyor musunuz?
dalıyorum. Ee, bu adamlara dalsam mı dalmasam mı?
İnanılmaz.
Dal dal dal. Ben
Bu kadar kötü oynayamazdım ya.
Lav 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 lav.
Ya işte al.
Geldim ben.
Abi yalnız burada
Tamam.
Neredeler?
büyük çatışma varmış ya.
Adamlar karşıya gitti.
Büyük çatışma varmış burada.
Ben şuradaki adamı alıyorum.
Helal. Tamam.
Tamam. Ben bu adamı aldım. E, şuradaki adam bize sıkıyor.
Aldım bir tanesini.
Tamam. Burada bir adam var. Uf uf. Adamlar çok pis sıkıyor.
Aldım bir tanesini.
Ben mavi gazoz içiyorum abi. Başka çarem yok. Adamlar çok pis sıkıyor.
İç iç.
Aa, adam var burada. Ha tamam, ölmüş. Bekle Knight, seni canlandırmaya geliyorum. Allah.
Abi arkanda da adam var ama.
Nereden sıkıyorlar?
Arkanda da adam var. Yapabilir misin bilmiyorum. İstersen istersen sal.
Ee,
Tamam.
bekle bir dakika. Şunlara bir mor çukur atayım, geliyorum.
Abi tüm her şeyi aldım.
Yok abi beni salın. Beni salın abi, beni salın. Ben öleceğim. Beni salın.
Tabii. Kartını alalım abi senin.
Aynen.
Kartı alın. Benim loot gidecek maalesef. Çünkü şey yapamıyorum. Alanın içinde kalacak.
Hadi abi. Gel gel gel.
Ben şimdi bir daha baştan loot yapmak zorundayım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ha, şunu da aldım, geldim. Hı, hadi gidelim.
Evet, geçmiş olsun arkadaşlar. Loot gitti.
Ee, adam geliyor şuradan, yüzüyor adam. Buralarda bir yerlerde.
İstatistiklere bakalım.
Ha tamam.
Güzel.
Aa, adamın kral tacı varmış. Gitsem mi gitmesem mi? Gitmeyeyim ya, boşver.
Sal istersen ya.
Ölebilirsin abi şimdi, ne olur ne olmaz.
Aynen.
Oradan benim loot'tan bir şeyler aldınız mı bari? Benim mavi gazozları alaydınız, hani kendinize basardınız.
Ben mavi, ben mavi gazozunu aldım.
Aa.
Bir de altın taramalı, bir de yıkıcı klasiğini aldım. <laughs>
Bütün loot'u almışsın. Olsun, güzel. Sıkıntı yok. Ben zaten baştan loot yaparım.
Tamam. Ben de gidiyorum canlandırma müdürüsüne. Sen canlandırırsın, ben korurum.
Hmm.
İkimiz aynı anda olsun, daha az da olsun. Olur mu?
O zaman tamam, geliyorum.
Bu arada pek hoşuma gitmeyen bir şey de like istemedim. Arkadaşlar en ufak bir tane bile like atsanız yeter ya. Ben öyle fazla istemiyorum. Bir tane like atsanız daha iyi yeter. Zaten video kimsenin karşısına doğru düzgün çıkmıyor. Bir tane like atsanız yeter. Evet, geldim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ee, adamlar sıkıyor yine buralardan.
Hoppa. Daha, daha yeni indim ya ama. Ayıp değil mi?
Bir adamı öldürürüz.
Adam var.
Ee, şey yaparız. Aynen, nerede?
Şuralarda.
Oo, adamlarda şey var bu arada ha.
Uf!
Yeni silah var adamlarda.
Adamlarda ağır kes. Ve evet ben
Adamlarda yeni silah var
Bak şimdi.
de
arkadaşlar. Yeni silah değil daha doğrusu.
ve ben de ondan
Vardı zaten bu da.
Lan.
ve ben de headshot yedim.
elli iki elli iki tanesi. Crack bir tanesi.
Hocam ben şeyi kurtarıyorum. Parker'ı kurtarıyorum. Halledebilirim diyorsan sıkıntı yok.
Ya.
Tamam.
Tamam.
Bende ping var ya.
Alırım alırım.
Durum kötü.
Ya yok şeyin.
Hemen bir mavi gazoz içeyim.
Hocam ben seni kurtardım.
İster misin mavi gazoz Knight?
Hocam bir tane atsan iyi olur ya.
İster misin mavi gazoz?
Bir tane atsan iyi olur.
Tamam. Al.
Adamlar dibimize geldi bu arada.
E, pusu kuralım. Burada duralım.
Su mu kuralım diyorsun? Ama buraya şey geldi, safe geldi.
Ama alan geldi, alan geldi.
Rezon
Alan geldi.
Abi bende bir
geldi abi.
Kaç.
ping var.
Bende de var o ya.
Hemen canlandırma kartını alalım, kaçalım.
İyi değil yani.
Heh, tamam. Aynen öyle.
Hocam buradan ihtiyacım olan şeyleri aldım.
Bunu da al. E, mavi gazoz çok dayanmayabilir. İstersen şey yap. Ya abi
Hayda.
Hocam kurtarayım mı?
beni bırak Knight direkt git. Yok yok. Abi ya çukuru görmedim şansımın içine.
Zaten yetişmez ya. Aynen seni kurtaramam.
Aynen.
Aşağı düştüm bir de, eyvahlar olsun.
Abi, çukuru görmedim. Her yer mavi ya. Bir şey gözükmüyor.
Arkadaşlar pingi, pingi fark ediyor musunuz yalnız? Pinge dikkat çekerim. Sürekli ışınlanıp duruyorum. Şimdi arkadaşlar
Dinozorlar acaba bir şey yapabiliyor mu? Yapamıyormuş ya.
bir tek ben kaldım.
Adı kötüydü ya.
Bir tek ben kaldım. Bir de bizim Feyz var. Ama şimdi bilmiyorum Feyz'i kurtarabilir miyim? Kurtarırsam ölür müyüm? Riskli sorular. Oo, orada adam var.
Abi kaç abi kaç.
Adam sıkıyor.
Orada adam var, oraya gidemeyiz.
Uzaklaş. E, altta şey var. Hasır bebek tekniği kullanabiliyorsan.
Yok abi, hasır bebek tekniğini ben kullanamıyorum. O cidden çok garip bir şey ya.
Orada bir tane daha var.
Alanın içinde var şey ya, canlandırma aracı.
Aynen.
O şimdi şey olacak abi. İsmi neydi?
Bir daha alanın içine gelecek.
Alanın içine mi girecek bir daha?
Aynen. Evet.
Aynen.
O zaman giderim oraya ya.
Birazdan.
O zaman giderim oraya.
Buralarda biraz loot yap istersen, ondan sonra gidersin.
Zaten adam da yok hocam burada. Hı, tamam geliyor abi. Güzel. Alanın içine giriyor. Şimdi adam gelmezse sıkıntı yok arkadaşlar.
Hmm.
Ben şunu bir basayım.
Alan yeni geldi diye bence şey yapmaz.
Hocam şimdi bir dakika. Bunun etrafına ben nasıl build çekeceğim ya? Bunu çok kötü bir yere koymuşlar.
Oldu abi şu an. Tamam oldu.
Oldu değil mi?
Ee,
Tamam.
Şey yap abi oraya.
oradan da pencere aç.
Aynen.
Yalnız ben niye böyle yaptım bilmiyorum, evet. Çok riskli bir şekilde kaldırıyorum aslında şu anda.
Alan da var. Geliyor alan. Aa!
Lan!
Ha, tamam.
Ya abi erken
Hayır.
Şeyi bıraktı ya.
çektin ya.
Şeyi bıraktı.
Alan bir daha geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam aldın abi.
Hadi bakalım.
Sabret abi sabret.
Tamam.
Aldık abi. Kaç abi
Tamam kaç kaç kaç.
iki iki vuruyor.
kaç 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 kaç.
iki iki vuruyor. Arttı. Vuruşu arttı. beş beş vuruyor.
Aynen.
Çok kötü. Hocam. Ee, dur bir dakika. Face. Ben senin pompalını falan atıyorum abi tekrardan.
A F K kalma istersen.
Al pompalını.
Yok atma at. Yok atma atma. Ben şey yaptım.
Tamam hocam. O zaman ben kendim kullanayım bunu. Şimdi. Ya şunu da açalım artık ya. Yapacak bir şey yok. Ee, burada bir şey var mı?
Abi ben şöyle bir Aa şey var.
Burada bir şey yok. Evet. Sadece bir tabanca bir pompalıyla oynuyorum şu anda.
Ee, hasır bebek tekniği var orada şey.
Ben de aynıyım abi.
Ve şu anda
Nerede bunlar?
bizi saymazsak birisi üç mü?
Aşağıda çatışıyorlar bak orada.
Öyle bir şey.
Ee, bu arada altı kişi kaldı tak oyunda.
Hayda.
Ee, alttaki insanlar dikkat et. Knight seni sniperlayabilirler.
Evet.
Altta da çatışanlar var. Bir de alanda kalmamaya çalış. Dikkat et.
Hadi be.
Aa.
Ah ya.
Bakalım dur ne olacak.
Aa, şey kaldı. üç kişi kaldı.
Dünyanın en çok... Aha öldüm ben. Aa su var değil mi burada?
Yok ya. Bu maç zor oldu. Bu maç zor oldu.
Aynen. Ee, sandık var yanında bak. Veya
Sandı ya.
açmayabilirsin. Aynen.
Nefes nefeseyiz hocam.
Acaba alanda kit bassan yetişer mi? Yok yetişmez.
Nefes nefeseyiz hocam.
Kit on saniye. on saniyede de yetişir mi? Alana gir öyle bas.
Alandayken.
Ya, çok risk.
Aynen öyle yapacağım.
Dikkat et orada adam olabilir. Evet.
Kaybettik de.
Hadi hocam. Ne olur. Bu arada biri yere devrildi.
Belki de kazanabilirsin.
Biri yere devrildi yazıyor. Biri düştü arkadaşlar.
O adamı da vurursan sanırım kazanıyorsun.
Evet.
Dal o adama. Hadi yaparsın.
Hadi. Evet.
Hadi.
Hadi.
Hadi lan olacak mı? Uf, adam bir şey
Hayır hayır.
Güzel.
yaptı.
Güzel.
Adam orada.
Haydi ne olur.
Adam high ground'ı aldı. Hadi lan.
High ground'da olduğu için avantajı var ama. High ground olduğu için avantajı var.
Aynen.
Ayrıyetten materyalin de yok ya. Durumun kötülüğü o.
Aynen.
Materyal de yok, can da yok. Kaç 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 kaç.
Adam mor çukur attı. Adam mor çukur attı. Kaç.
Şu an çok pis girdi.
Abi yukarıya çıkabilsen her şey tamamlanacak da eyvah.
Aynen. kırk bir can.
Aşağı atlarsan.
Eyvahlar olsun.
Çok riskli bir durum. Adam aşağı atladı. Adam aşağı atladı. Alırsın mı? Hadi lan bir vuruş. Sadece bir vuruşluk canı kaldı adamın. Sanki. Oo.
Yok artık. Yok artık. dokuz can Yok artık.
Aa, birinci oldum.
Görüşürüz. Bu kadar.